Herkese merhaba. Yatırım dünyasında endeksler her zaman önemli bir rol oynar. Ancak endeksleri nasıl analiz edeceğinizi bilmek başarılı bir yatırımcı olmak için kritik. Bugün endeks analizi yaparken hangi yollardan geçeceğimizi konuşacağız. Endekslerde çarpanları nasıl okuruz, hangi oranlara dikkat etmeliyiz? Hazırsanız hemen başlayalım. İlk adım olarak analiz edeceğimiz endeksin kapsamını, yapısını anlamamız gerekiyor. Mesela BIST 100 endeksine bakıyorsak bu endeks Türkiye'nin en büyük 100 şirketini kapsıyor. Peki bu şirketlerin ağırlıkları ne? Örneğin finans sektörü bu endekste %30 ağırlıkta yer alıyor olabilir. Eğer finans sektörü iyi bir performans gösteriyorsa endeks genel olarak pozitif bir seyir halinde olacaktır. Ancak sanayi ağırlıklı bir endekste, örneğin bir sanayi endeksini ele alalım, sanayi şirketlerinin durumu daha belirleyici olacaktır. İkinci izlememiz gereken yol ise temel finansal oranlara göz atmak. İşin içine temel analiz çarpanları giriyor. Peki hangi oranlara bakacağız? Gelin bunu Finnet2000'le yapalım. Finnet2000'de piyasalar sekmesine gelip endeks analizi sayfasına geçiyorum. İlk olarak FK oranı, yani fiyat kazanç oranına bakalım. Bu oran bir şirketin fiyatının kazancına göre pahalı mı ucuz mu olduğunu gösterir. Endekste bu oranları toplu halde inceleyerek genel bir piyasa değerlendirmesi yapabilirsiniz. Hemen FK oranında en ucuz endeksimize bakalım. Ulaştırma endeksi geliyor 3.64 puanla. Ardından finansal kiralama geliyor ve banka endeksi geliyor 4.72 puanla. Fiyat kazanç oranını bir örnekle daha açıklamak istiyorum. Mesela X endeksindeki bir şirketin FK oranı 10 ise bu o şirketin hisse fiyatının kazancının 10 katı olduğunu gösterir. Karşılaştırmak gerekirse sektör ortalaması 15 olan bir sektörde FK'sı 10 olan bir şirket cazip görünebilir. Örneğin A şirketinin FK oranı 10 ama sektör ortalaması 20. Bu A şirketinin görece ucuz olduğu anlamına gelebilir. Ardından piyasa defter değeri oranına gelelim. Bu oran şirketin piyasa değerinin defter değerine kıyasla yüksek mi düşük mü olduğunu gösterir. Birin altında bir piyasa defter değeri oranı şirketin defter değerinin altında işlem gördüğünü, yani piyasa tarafından ucuza değerlendirildiğini gösterir. Endeksler arasında piyasa defter değeri birin altında olan sadece bir tane endeksimiz var. O da gayrimenkul yatırım ortaklıkları 0.70 ile listeleniyor. Piyasa defter değerini bir örnek daha vermek istiyorum. Bir şirketin defter değeri 100 milyon TL ve piyasa değeri 80 milyon TL ise piyasa defter değeri oranı 0.8 aslında. Bu şirketin defter değerinin altında işlem gördüğünü gösterir. Bu da potansiyel bir fırsat olabilir. Gelelim temettü verimine. Temettü verimi yatırımcılara dağıtılan temettünün hisse fiyatına oranıdır. Yüksek temettü verimi yatırımcılar için cazip olabilir çünkü düzenli bir gelir akışı sağlar. Ancak her zaman dikkatli olmak lazım. Yüksek temettü verimi bazen şirketin büyüme potansiyelinin düşük olduğunu da işaret edebilir. Ben burada hemen temettü verimini büyükten küçüğe doğru sıraladım.
5.05 oranla kimya, petrol, plastik geliyor. Ardından temettü 25 endeksi, metal eşya makine geliyor ve BIST 30 geliyor. BIST 30'umuz 3.02 temettü verimine sahip. Hemen temettü verimine bir örnekle sizlere açıklamak istiyorum. X şirketi her yıl hisse başına 1 TL temettü dağıtıyor ve hisse fiyatı 20 TL. Bu durumda temettü verimi %5 olur. Uzun vadeli yatırımcılar için bu cazip bir oran olabilir. Ancak bu şirketin büyüme potansiyeli de düşük olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Sayfamızda yıllık karımız milyon TL olarak listelenmekte. Gelin bunu biraz açıklayalım. Endekslerde yıllık kar oranı yatırımcılar için önemli bir finansal göstergedir ve bir endeksin içindeki şirketlerin karlılık durumu analiz etmeye yardımcı olur. Özellikle endekslerin performansını değerlendirirken yıllık kar oranlarına dikkat etmek şirketlerin karlılık trendlerini ve dolayısıyla endeksin genel sağlık durumunu anlamak açısından kritiktir. Yıllık kar oranının endeksler için öneminden biraz bahsetmek istiyorum. Şirketlerin sağlığına yönelik genel bir gösterge aslında. Bir endekste yer alan şirketlerin mali sağlığını ortaya koyar. Eğer endeksteki şirketlerin büyük bir kısmı yüksek kar elde ediyorsa bu endeksin uzun vadede daha güçlü olabileceği anlamına gelir. Karlı şirketler daha fazla yatırım çeker ve büyüme potansiyelleri daha yüksek olur. Hemen en yüksek kar oranına sahip endeksimize bakıyorum. En yüksek BIST Tüm geliyor, BIST 500, BIST Yıldız, BIST 100 geliyor ve BIST Sürdürülebilirlik Endeksi geliyor karşımıza. Sonuç olarak yıllık kar oranları hem bireysel şirketlerin hem de endeksin genel performansını değerlendirmede kritik bir gösterge. Yatırımcılar yüksek karlılık gösteren şirketlerin yer aldığı endekslere yatırım yaparak uzun vadede daha güvenli ve kazançlı pozisyonlar alabilirler. Özellikle temettü verimi, büyüme potansiyeli ve FK oranı gibi diğer analizlerle birlikte ele alındığında yıllık kar oranları yatırım stratejilerinin önemli bir parçası haline geliyor. Gelin şimdi de endekslerdeki dönemsel getirilere bakalım. Sayfamı biraz aşağı indiriyorum ve 10 yıllık en yüksek getiriyi elde eden endeksimiz halka arz endeksiymiş. 10 yılda %7000'lik bir getiri elde etmiş. Ardından KOBİ Sanayi geliyor, %5000'lik bir getiri elde etmiş 10 yılda. Ardından ulaştırma endeksimiz geliyor. 10 yılda 4499'luk bir getiri elde etmiş. Bugünün verileriyle BIST Ulaştırma Endeksi FK'da ve piyasa defter değerinde ucuz endeksler arasında yer alıyor. Endeks analizi sayfasında ek olarak endeksin son fiyatını, ortalama halka açıklık oranını, piyasa değerini ve halka açık piyasa değerini de görüntüleyebiliyorsunuz. Peki endekslerin geçmiş performansı ne diyor? Geçmişte fiyat hareketlerini incelemek gelecekte olası hareketleri anlamak için bir yol olabilir. Ancak unutmayın, geçmiş performans geleceği garanti etmez. Gelin endekslerde piyasa çarpanlarını yılbaşından bugüne kıyaslama yapalım. Ben bu kıyaslamayı yaparken BIST 100 endeksini ele alacağım. Hemen BIST 100 endeksinin yılbaşındaki yani 31.12.2023 tarihindeki FK oranına bakmak istiyorum.
31.12.2023 verilerini getirdim. Hemen buradan BIST 100'ü seçiyorum. BIST 100'ün 31.12.2023 tarihindeki FK'sı 9.42'ymiş. Piyasa defter değeri oranı da 1.27, temettü verimi 1.79'muş. Gelin bugünün verileriyle bakalım tekrardan. Bugünün verilerini tekrardan getirdim ve BIST 100 endeksini seçiyorum. Hemen bakıyoruz. BIST 100 endeksi bugünkü fiyatlarıyla beraber FK'sı 10.24, piyasa defter değeri 1.94 ve temettü verimi 2.36. BIST 100 endeksini yılbaşına göre kıyasladığımız zaman her geçen gün yükseldiği, yani bir nevi piyasa çarpanlarının daha primli hale geldiğini görmekteyiz. Endeks analizinde bir diğer dikkat etmemiz gereken husus makroekonomik göstergeleri dikkate almak. Faiz oranları, enflasyon ve büyüme oranları gibi makro veriler piyasanın genel havasını şekillendiriyor. Faiz oranı yükseldiğinde yatırımcılar daha az riskli araçlara yönelme eğilimindedir. Bu durum hisse senetlerine olan talebi düşürebilir ve endekslerde satış baskısı yaratabilir. Örneğin Merkez Bankası'nın faiz artırımı sonrası endekslerdeki genel düşüş eğilimi bunun bir göstergesi olabilir. Endeks analizinde diğer izlememiz gereken bir yol ise teknik analiz araçlarını kullanmak. Grafiklerdeki destek ve direnç seviyeleri, hareketli ortalama gibi teknik göstergeler endeksin gelecekteki yönünü anlamada bizlere yardımcı olur. Nacizane size destek direnç seviyeleriyle ilgili yapmış olduğum bir analizimi göstermek istiyorum. Analize başlamadan önce destek ve direnç seviyelerinin neden önemli olduğundan bahsetmek istiyorum. Destek ve direnç seviyeleri yatırımcıların fiyat hareketlerini analiz etmelerinde çok önemli bir rol oynuyor. Bu seviyeleri anlamak, doğru alım ve satım noktalarını belirlemek ve riskleri yönetmek için hayati öneme sahip aslında. Analizlerde de bu seviyelere dikkat ederek daha bilinçli ve stratejik yatırım kararları alabilirsiniz. Listelemiş olduğum analizi Finnet'in Hisse Expert modülüyle gerçekleştirdim ben. 10 Eylül tarihi itibariyle esas aldım. İlk olarak ulusal endekslerle başlamak istiyorum. BIST 100 10 Eylül kapanışıyla 9624 puandan kapatmış. İlk direnç seviyesi 9745, ilk destek seviyesi de 9545 puandır. Bir diğer endeksimiz BIST 30 olsun. BIST 30 10 Eylül tarihiyle 10.539 puanla kapatmış. İlk direnç seviyesi 10.678, ilk destek seviyesi de 10.446. Finnet 2000'de dikkatimi çeken bir diğer endeks ise sürdürülebilir endeksi oldu. 10 Eylül kapanışında 13.173 puandan kapatmış. Birinci direnç seviyesi 13.333, birinci destek seviyesi de 13.068 puan. İleriki tarihlerde endekslerde destek direnç seviyelerinin bir sayfası Finnet 2000'de listelenecektir. Gelelim sektör endekslerinde destek direnç seviyelerine.
İlk etapta BIST Sanayi gözüme çarpıyor. 10 Eylül kapanışıyla 13.045 puandan kapatmış. Birinci direnç seviyesi 13.204, birinci destek seviyesi de 12.955 puan. Bugün yapmış olduğumuz analizde en ucuz endekslerimizden bir tanesi de ulaştırma endeksiydi. 10 Eylül kapanışıyla 33.386 puanda kapatmış ve ilk direnç seviyesi 33.843, ilk destek seviyesi de 33.137 puan oldu. Toparlamak gerekirse endeks analizi yaparken sadece tek bir yoldan gitmek yeterli olmayacaktır. Farklı çarpanları bir arada değerlendirerek daha sağlam bir yatırım stratejisi oluşturabilir, daha büyük bir resim çizebilirsiniz. Bu videodaki adımları izleyerek de Finnet ekibinde kendi analizlerinizi yapabilir ve piyasada daha bilinçli kararlar alabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.